6000 miliamperlik bataryasıyla gözleri kamaştıran Samsung'un yeni telefonu Samsung Galaxy F12 orta segmenti ağlattı diyebilirim. Gerçekten değerli dostlar, çok önemli ve çok güzel olan bir telefon karşımızda duruyor. Sizler de fotoğraflardan zaten bu telefonu görüyorsunuz. 6.5 inç ekrana sahip olan bu telefonumuz tabii ki de IPS LCD ekrana sahip. 720 x 1600 piksellik bir yoğunluğa sahip. Yani HD Plus çözünürlüğe. 270 ppi'lik piksel yoğunluğuna sahip bu telefonumuz 90 Hz'likte gerçekten muhteşem ekran tazeleme oranı bizlere sunuyor. Fiyat etiketiyle de çok hoşumuza giden bu telefonun 90 Hz sunması ve HD Plus çözünürlükte olması gayet sevindirici. Devamında değerli dostlar, tabii ki çerçevesi tasarımı devam eden bu telefonumuz çentikli notch dediğimiz tasarımıyla da damla çentikle karışımı bir yapıyla karşımıza geliyor. 16 milyon renge sahip olan bu telefonumuz kapasitif ekran özelliğine sahip. Batarya kapasitesine gelecek olursak 6000 miliamperlik bataryaya sahip ve konuşma süresi 58 saate kadar dayanabiliyor. İnternet kullanımında Wi-Fi olarak kullanırsanız 24 saat yetebileceğini iddia ediyor. Video oynatma, müzik oynatma bir sürü saat iddiası var. Değerli dostlar, sizlere en çok lazım olacak olan internet kullanımı Wi-Fi'da 24 saat dayanabiliyor. Video oynatmada ise 23 saat. Şarj kısmına bakacak olursak USB Type-C ile şarj olan bu telefonumuz tabii ki de hızlı şarjı destekliyor ve 15 Watt'a kadar hızlı şarjı destekleyen bir cihaz karşımızda duruyor. Temel donanım kısmı, chipset, yonga seti, bir sürü ismi var. Her neyse bizler ne diyoruz? Temel donanım ya da chipset. Chipset en çok sevilen kısım. Chipset zaten dünyada şu an kıtlık yaşanıyor. Hiçbir yerde chipset bulunamıyor ve bu yüzden de fiyatlar uçacak, size söyleyeyim. Ha, alacaksanız alın. Önümüzdeki ay falan fiyatlar uçacak. Sonra niye almadım demeyin değerli dostlarım. Ve sizlere bir uyarı daha. Tabii ki de beni desteklemek için lütfen bir beğeni butonuna basın ve abone olma butonuna basın. Bunlar ücretsizdir değerli dostlar. Bakın, abone olmak ücretsizdir. Birçok kişi yorumda yazıyor. Korkuyorlar ücret mi alınacak falan. Hayır, ücretsizdir. Abone olma ve beğenme ücretsiz olduğunu buradan söyleyeyim. Ücret destek vermek isteyenler katıl butonu var. Katıl butonuna basarak bana destek verebilirler ücretli bir şekilde. Ama abone olma ücretsiz, beğenme ücretsizdir. Şimdi chipset'e gelelim. Samsung Exynos 850'den destek alan bu telefonumuz Samsung'un kendi işlemcisi biliyorsunuz. Exynos olan Samsung Exynos 850'yi kullanıyor. Diğer F02 modelimiz ise o ne kullanıyordu? Qualcomm'un Snapdragon modelini kullanıyordu. 2 GHz işlemciye sahip telefonumuz 8 çekirdekten oluşuyor ve 4 tane ana işlemci, 4 tane de yardımcı işlemcisi bulunuyor.
4 tane ana işlemcisi 2.0 GHz hızında ARM Cortex A55'ten gücünü alıyor. Birinci yardımcı işlemcileri de yine 4 tane 2.0 GHz'lik ARM Cortex A55'ten yardım alıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ikisi aynı ama nasıl böyle ana yardımcı oldu? Değerli dostlar, bunlar kısım olarak ayrılmış bu durumda. Telefonun içinde iki bölüm olarak geliyor. Ondan dolayı biz de iki bölüm olarak saydık. Mesela F02 modelinde ne dedik? 1.8 GHz hızındaki 8 tane çekirdek var dedik. Ana işlemci hepsi. Ama bunda ne dedik? 4 tane ana işlemci, 4 tane yardımcı işlemci olarak karşımıza çıkıyor. 64 bitlik yapısıyla birlikte 8 nanometrelik üretim teknolojisine sahip telefonumuz 4 GB RAM bulunduruyor ve RAM türü ise LPDDR4X'i kullanıyor. 64 GB'lık da bir dahili depolaması bulunuyor. Tabi Adreno'sunu unutmayalım. Yani grafik işlemcisi GPU kısmı da gayet yeterli durumda. Mali G52MP1'i kullanıyor. Bu da gayet iyi bir işletim GPU frekansı diyebiliriz. Ve değerli dostlarım, hafıza kartı desteği de bulunan bu telefonumuz 1 TB'a kadar destekliyor. Devamında 3, 4 ve 6 GB RAM seçenekleri de bulunduran bu telefon 32, 64 ve 128 GB depolama seçenekleri de mevcut. Kamera kısmında 48 megapiksellik bir ana kamerasına sahip. Optik görüntü sabitleyici olması küçük bir eksiği. Video kısımlarında biraz sarsıntı olabilir. Kamera özelliklerine gelecek olursam portre modu, bokeh efekti, otomatik odaklama, coğrafi konum etiketleme, makro çekimler yapabilen Samsung ISOCELL'in kullandığı Bright GM2 sensörünü kullanıyor. Samsung lensleri gayet iyi. Dünyada zaten iki tür lens var diye söyleyeyim. Bir Sony, ikincisi Samsung gayet iyi lensler kullanıyor. Şimdi diyeceksiniz iPhone'lar güzel çekiyor. Çünkü iPhone'un kullandığı lensler hepsi Samsung'un lensleri. Samsung'un lenslerini kullanıyor. Samsung bu lensleri vermese iPhone'u teknoloji yapamaz. Değerli dostlar, LED flash kullanan bu telefonumuz f2.0 diyaframa sahip ve 1080p Full HD çözünürlükte videolar çekebiliyorsunuz. Saniyede 30 kare çeken bu telefonumuzda gerçekten güzel videolar çekmeye yarayan makro çekim kameraları da mevcut. İkinci kamerası ise yine 5 megapiksellik 2.2 f diyafram derinliğine sahip ekstra geniş açı, 123 dereceye kadar geniş açı sunabilen bir telefon karşımızda. Üçüncü kamerası da mevcut bu telefonumuzun. Üçüncü kamerası 2.4 f diyafram derinliğindeki 2 megapiksellik bir kamera. Bu da yine bizlere makro çekimler yapıyor. Dördüncü kamerası 2 megapiksellik 2.4 f diyafram derinliğine sahip derinlik algısını sağlayan bokeh efektleri yapan bir Kamera değil. Ön kameraya geldim. Ön kamera kısmında 8 megapiksellik küçük bir kamera yerleştirmişler ve 2.2 f diyafram derinliğine sahip olması da biraz kötü olmuş diyebilirim. Çünkü karanlıklarda iyi fotoğraf çekmeyebilir. Zamanlayıcı da öyle bir özelliği var. Pek özellik eklememişler diyeyim ön kamera kısmına. En boyuna gelelim. Eni boyu 164 milimetrelik bir boya sahip olan telefonumuz 75 milimlik bir genişliğe sahip ve 9.7 milimlik gayet kalın bir kalınlığa sahip. 221 gramlık ağırlığı da bunun cabası bayağı da ağırmış. Beyaz, siyah, yeşil, mavi gibi renk seçenekleri de mevcut. Değerli dostlar, hemen bir uyarı: videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Devam. Bu telefonumuz tabii ki de 5G'yi desteklemiyor orta segment olmasından ve işlemcisinden itibaren. Android 11 kullanan telefonumuz Samsung One UI Core kullanıcı arayüzüyle karşımıza geliyor. Wi-Fi kanalları Wi-Fi 4'ü bulunduran telefonumuz NFC ve kızılötesi bulundurmamakla birlikte Bluetooth 5.0'ı kullanıyor. F 2.0 olan modeli vardı ya, onda Bluetooth 4'tü, bunda 5. Farkları da söylemiş oluyorum. Arada radyo seçeneği mevcut ve yine ikisinde de mono hoparlör kullanılmış, stereo maalesef yok ama ses çıkışı 3.5 milimlik jack girişiyle yapılıyor. Suya dayanıklılık ve toza dayanıklılık konusunda sertifikası bulunmayan telefonumuzun görüntülü konuşma özelliği de mevcut. İvme ölçer, sanal ortam ışığı algılama ve sanal yakınlık sensörü gibi 3 tane sensörde bulunan telefonumuz parmak izi okuyucusu yan tarafa konumlandırılmış durumda. Diğer modelimizde maalesef parmak izi yoktu. Dolby Atmos, Karanlık Mod, Samsung Knox gibi birçok özelliği mevcut olan telefonumuz geçen gün tanıtıldı ve gerçekten piyasaya iyi bir şekilde sunuldu. Değerli dostlar, şimdi fiyat konusuna gelelim. Fiyat en çok merak ettiğiniz özelliklerden biri. Gerçekten heyecanlandıran konu. Birçok kişi fotoğrafta da gördüğünüz gibi 7000 miliamperlik olacağını söylemişti ama maalesef olmadı. 6000 miliamper olarak geldi. Bunu da tekrardan söyleyeyim, fotoğrafa bakıp yanılmayın. Orada örnek olsun diye sizlere 7000 gösterdim. 6000 miliamper olduğunu da buradan tekrar ileteyim. Fiyata geleyim. Fiyatı çok merak ettiğinizi biliyorum. Fiyatı hemen söyleyeyim. Fiyatı çok pahalı değil. Fiyatı ne kadar? Hafızaya göre tabii yine iki tane modeli bulunan bu telefonumuzun fiyatları da değişkenlik gösteriyor. Galaxy F12'nin fiyatları 64 GB olan modelimiz 149 dolar. 128 GB olan telefonumuz ise 163 dolar olarak satılıyor şu anda. Hindistan'da satışta bu telefonlar. Ülkemize gelip gelmeyeceği şu an belli değil ama gelmesi bekleniyor F12 modeli için. F02 büyük ihtimalle gelmez ama F12 modeli gelebilir diyebilirim değerli dostlar. Tam belli değil ama gelmesi muhtemel, gelebilir.
Değerli dostlar, bu videoda gerçekten güzel telefonlar tanıttık. Gayet harika videolar çektik. Sizler de emeğime saygı olarak bir beğeni verirseniz, bir beğeni butonuna basarsanız, tabi gönlünüzden koparsa katıl butonuna da basarsanız ve abone olmayı da sakın tabii ki de unutmayın. Yandaki bildirimleri de açın. Ben yeni videolar yüklediğimde sizlere tın diye hemen bildirim gelir. Sizler de videoları kaçırmadan izleyebilme şansı doğar sizlere de. Değerli dostlar, başka videoda görüşmek üzere.